Boşalsın bütün şişeler, haydi vur kadehime. Sussun bu koca uğultu, gülsene, konuşsana. Dönüşü olmayan her yola hazırım. Rüzgarın beni nereye sürüklerse sensiz yapamam artık, anlasana. Dokun ellerime. Ne gören gözüm kaldı, ne işiten kulağım. Hayat kalın bir sis perdesi gibi sigara dumanı. Kalabalığın boğuk uğultusu ömür dediğin. Kemancının yayı yüreğime dokunamıyor. Bu gece şarkılar semtimize uğramıyor. Garson hep uzaklarda dolaşıyor. Sanki sürekli benden kaçıyor. Öyle bir zaman bu deprem enkazında kalmış ömür. Ha varsın ha yoksun, aşk da olmasa. El yordamı ile yaşayalım biraz daha. Dokun bu şarkıya. Bilsen sana varmak için ne yangınlardan geçtim. Şuradan bir şiir, oradan bir ağıt devşirdim. Bilsen sana sakladım düşlerimin meyvelerini. Sağdan soldan hüzün çaldım onlarla, suratıma bir palyaço maskesi yaptım. Ah meleğim, hepsi yalandı. Ben hiç aşk yaşamadım. Usulca dokun, yoksa un gibi dağılırım. Kocaman bir adama değil, şefkatinle büyüyecek bir bebeğe dokunur gibi dokun. Dünyanın en kırılgan şeyine. Dokun gözyaşlarıma, kuytulukta birikmiş, damlaya damlaya göl olmuş tek servetime. Bir dünya yapamayız ki oyun hamurundan kendimize. Bir sığınak buluruz en çok, sorgusuz sualsiz gelen bombardımandan saklanmaya. Hepi topu sarılırız sımsıkı iki nunuk gibi. Çaktıkça artsız arasız şimşekler, bu yangının arasında yaşamaya çalışırız bir çift böceğin ürkekliğinde. Enkazdaki yığını deşeleyip bulmaya çalışırız birbirimizinkine benzeyen hayalleri. Unutmaya çalışırız seviye ayinlerinde ardımıza düşmüş sürekli büyüyen kar topunu. Dokun bu karanlıkta ağırbaşlı bir sessizlikle yanan sıcaklığıma.